Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Kaan. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Crow'u 1000 kupa yapacağız. Evet. En sevdiğim karakter Crow. Evet. Bugün tam 750 kupadaydı bak, 750'ler. Çok hızlıca 900'e çıkardım resmen 3 hesap. Ve bugün onu 1000 kupa yapacağız. O zaman maça geçelim. Oha. Full soru işareti olan adamlar. Şu an cidden prolar denk geldi. Şaka. Şaka yapıyorsun. Full soru işareti ismi. İsmi gözükmeyen, full ismi gözükmeyen adamlar verdi. Oha. Şu an geldiğim maç çok fena bir maç, evet. Bu maç yani bayağı fena oldu. Bu arada 1000 kupa için şu an 2 maç gerekiyor. Bir maç değil. Gördünüz mü? İsimleri gözükmüyor. Yani full pro yüksek kupa oyuncular, yani 70.000 falan üstü. 70.000 üstü yüksek ihtimal. 70.000 80.000 falan üstü. Bu maçtan sonra o hepsinin hesaplarına bakarız. Evet. Ama umarım ki dördüncü olmayız yani. Yani dördüncü olmak çok kötü olur. Colt kaldı. Burada biraz saklanalım. Çünkü yani yoksa yani pro adam oldukları için yani tek yani bizi kolayca pataklarlar. Şurada bir tane destek karakteri var. Bir dakika, Wind Raider mı? Teamer'lar lan. Lan bunlar Teamer. Hayır ya. Sıkıntı. Ya da bunların 3 takım mı ya da Wind Raider mı lan bunlar? Ne yapıyor lan bunlar? Ne yapmaya çalışıyor? Ya yerimizi niye gösteriyor Mr. P? Adamlar 11 enerji. Şu an nanayı yedik bu arada. Maça bakar mısın ya? Ha, 8 bitin atışa bak. Gitti gitti gitti. Server 43 mü? Ne? Bir dakika, bu ikinci oluş bana bak. İkinci. Ha? Ne oldu be? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Hiçbir şey anlamadım. Ve hiç de kupa kaybettik. Neyse, sıradaki maça geçim. Oğlum, bu maçtan sonra bakarız. Anlarım. Evet. Sıradaki maça geçelim.
Evet. Bu sefer full soru işareti adam gelmedi yani. Bu arada bizim o ustalar iyi yani. Ama yani maçta potansiyeli olan <laughs> bir takım arkadaşı var yani. Yani çok kötü takım arkadaşları da gelmişti yani. Bir ara 900'den 920'den mi ne gidip 850'ye düşmüştü ama tekrar çıkarmıştım yani, kolaydı. Lola cidden saklanarak mı kastın lan buraya kadar? Üçlü takım. Ya takım seni taşır diye. O kadar ustalar da olan oyuncuya bak ya. Heh, çık oradan. Aferin. Rico. Oha. Rico niye bu kadar hızlı lan? Ha, tamam, Lola aldı onu. Lola ölme. Öldü. Ölme dediğimde öldü hem de. Tamam, ilk üçteyiz. İlk üçteyiz. İlk üçte yani 3 kupa kaybediyorum yani. 900'de 3 kupa kaybediyorum ilk üçte. Ve <clears throat> 800'de 800'lerde de eksi 1. Diğer tarafa bakak da adamlar bize jumpscare atmasın. Ha. Tamam, orada kimse yok. Ya şaka mısınız ya? Korkak mısınız o kadar lan? Dalın şunlara oğlum. Oha, 7000. Spike yaşamadı. Evet, yaşayamadı. Sıradaki maça geçelim. Evet. Aa, bir tane daha arkadaşım var ki. İki Crow, bir tane Leon. Oha. Full suikastçı takım. Full suikastçı olan takım olduk. Güzel. Şu Angelo bir git Angelo. Angelo git. Seni hiç sevmiyorum. Git. Nefret ediyorum Angelo'dan ben. İşte güzel değil. <laughs> Bu arada Angelo'da 5000 kupa yapan adam var. Hı. Angelo iyi karakter ama ben sevmiyorum ya. Niye? Evet, bu koltuğu sıkıştırdık. Hadi lan. Leon, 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 Leon. Colt o nasıl atıştı oğlum? Nasıl attın lan? Dur diye dönerek attı.
7 enerji vardı, o da gitti ya. Şu Leon yüzünden. Yani rakip Leon, bizim takımdakini demiyorum. Hop, al sana. Yavaşla bakayım. Ops. Hadi hadi. Öldü. Zehirim spatula vurmamı sağladı. <laughs> İşte Crow'lu spatula acayip fena oluyor. Çünkü zehrine bile spatula öldürebiliyor. Hem bile spatula şunun şeyini yapabiliyor yani ondan. Baba morlara bak ya. <laughs> Fareler basmış oyunu. <laughs> Aha yine spatula mı öldü biri. O da mı o? Oh. Bak bu buraya girecek ya. Hazır ol. Girecek bu. Ha girmedi. Ne? Kaç vurdun lan? Aa, bizim Crow aldı. Güzel. Baba az önceki mo bu. Baba baba. Ha öldüm. Leon yaparsın. Ah, ikinci oldum. Tamam. Evet, son bir maç kaldı yine. O zaman son maça geçelim. Evet, bizim Meg ustalar. <laughs> Ustalar belki iyi. Bir de Kit var. Kit bence suikastçı olmalı destek yerine. Tamam can falan veriyor da. Atlıyor. Takım arkadaşının üstüne atlıyor, can falan veriyor ama bence biraz daha suikastçı, yani biraz daha agresif karakter olduğu için yani bence suikastçı olmalı ya. Ne mantık ya. Sanırsam bu maçı yenebiliriz. Hadi gel Daryl. Lan korkuyor mu lan? Şu Eevee'yi almam gerekiyor. Lan bu ne ara 5 yük oldu lan? Bunun takım arkadaşları buna enerji bulmuşlar ya. Bizim sadece 3 enerjimiz var. Kit de can basıyor bize. Oh. Güzel. Baba başına bak ya. Lan adam bizim 2 katımız oldu. 7 oldu lan. Oha. Tamam Angelo sakin ol lan. Bizi yeneceksin diye o kadar da gitme.
Şu koltuğu. Git lan Lola. Git. Git, istemiyor seni. Lola bu arada SpongeBob Upgrade ile çok fena oluyor ya. Her vuruş tutuyor. Chester falan da. Güçteyiz hadi. Bir. Bastır. Yes. Spatula mı öldü? Git yaparsın kit. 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 Ne yaptın lan geri? Niye atlıyorsun? Tamam geldim. Yes. İkinciyiz evet. Hadi. Yes be. İkinci oldu. Crow 1000 kupa oldu be. Sonunda şu Crow'u 1000 kupa yaptım yani. Yani o zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ve bye bye.